Konya'nın tarihi Bedesten Çarşısı yine birçok vatandaşın alışveriş, dinlenme ve vakit geçirmek için uğrak yeri. Genci, yaşlısı, yerlisi, yabancısı birçok insana ev sahipliği yapan Bedesten'deki vatandaşlara bizler de yaklaşan Kurban Bayramı vesilesiyle kurban kesebilecek misiniz? En son ne zaman et alabildiniz gibi sorular yönelttik. TV42 mikrofonlarına konuşan vatandaşlardan bazıları kurban kesiyoruz, muhafaza edip bir yıl boyunca onu tüketiyoruz derken bazı vatandaşlarsa kurban kesmek şöyle dursun, birkaç kilo et alabilirsek ona şükrediyoruz dedi.
Bu sene kurban kesebiliyor musunuz?
Hayır kardeşim, neyle keseceğiz? Yok. Bitti, kurban da bitti, bayram da bitti, hiçbir şey yok. Yok. Bizden keseceğiz, kesemeyiz. Kesemeyiz. Kurbandan kurbana bir tek bir et yerdik. Bu sene yok, o da yok.
Tamam mı? Emekli olduğumuz için. Yani hayat çok zorlaştı. Çok zorlaştı. Şuradan iki tane ekmek alabildim ancak. Bir tane de yağ aldım. Krema. Bir ekmek, iki ekmek işte. Aldığımız bu.
Kurbana bakma, ne yapalım?
Yani bu sene kurbanım yok. Kemikli et aldım 1 kilo. O da kaburga diyorlar, 290-300 lira kilosu. Vallahi onu da kredi kartıyla aldım. İnanırsanız bak.
Ne zaman aldın?
4 ay oldu alalı.
Valla eti genelde kurban etini derin dondurucuya koyuyoruz, onu yiyoruz bir yıl işte. Et genelde nadir alıyoruz yani.
Kurbandan kurbana.
Kurbandan kurbana diyelim.
Şey yapıyoruz, fark etmiyor yani. İki tane keseceğiz inşallah. Ama birini komple birine emanet edeceğiz. Bir tanesinden idare edeceğiz.
Evveli 5 milyonudu, şimdi 55 milyona çıktı. Bak 6 ayda bir gelse zam insan belki biraz şey yapar ama haftalık da belli değil. Ne zaman geldiği belli değil. Cepteki 50 lira düştü 10 liraya. 25 gram maaşım şu anda 5 grama düştü. Bak 25 gram 5 grama düştü. Tamam, başka söylememe gerek yok.
Eskiden keserdik. Maddi yok. Neyine keseceksin? Aldığın aylık ne? Verdikleri aylık neydi keseceksin? Aldığımı da oraya verirsem ben o zaman ne yiyeceğim? Eti yine az az ayda bir alırım. 15 günde bir alın yiyin ama kurbanı kesecek bir şey yok.